Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon'a hoş geldiniz.
Nah, I'll be fine. Can't be far.
Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümde Malezya İşi adlı bölüm. Burada Nathan batık bir şeyleri arıyor. Biz de Nathan'la beraber aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Nathan'ın oksijen tüpü azalmış. Az önce uyarı geldi. Oyunu orijinal diliyle oynuyoruz arkadaşlar. Neyse, Nathan'ın aradığı şeyi gidip bir an önce bulalım. Şuralara bakınalım. Bu ne? Bir hazine var. Burada hazineyi alalım.
Hey, I got something here.
What is it?
No rust. Right Maybe hit the rocks, tore off before tumbling.
Ne bu ya?
Hey,
Ha yok, hazine değilmiş bu.
Sorry. It looks like...
Aradığımız enkazın bir parçası.
teasing me now, Drake. You're teasing me.
Ha işte bunu arıyorsun Nathan kesin.
There you are. I found it.
All right. How's it look?
It's beat up, but intact.
Ha, iyi durumda.
What do we got here? All right, I can see the cargo. Looks like most of the crates are here.
Can you get an accurate count?
I'm gonna have to go inside for that. Stand by.
Gir bakalım Nathan içine. Ne arıyorsun yine Nathan? Nathan bildiğiniz gibi artık normal bir yaşam sürüyor. Hazine avcılığını falan bırakmış. Normal işlerle uğraşıyor.
Whoa.
Bu herhalde onun normal işlerinden birisi.
All right, I'm in. Looks like...
Hala biraz maceralı ama.
Let's see, we got 1, 2, 3, 5, 6. Okay, by my count, we're shy 2 crates. I'm gonna go round them up.
Hold on.
İki kasa işte burada Nate.
Get a fresh tank.
Ah, the crate's gotta be nearby. I got this. Ha! Found one.
Şimdi birazdan Nathan'ın tüpü biter. Biz buraya sıkışırız. Falan filan. Evet, çıkmıyor işte, kalmış orada.
Ah, crate's pinned beneath the trailer.
Çıkmıyor Nate, o bırak.
Tell you what, secure the other crate first, then we'll lift the trailer up for you.
You see, that's why you get paid the big bucks.
Öbür kasa ha burada. Neyse, yakındaymış.
Ha! Found the other crate.
One down, one to go. Secure it in the trailer. We're nearly at your position.
All right, see you soon.
İçine mi koy yerleştireceğiz? Getir. Getir buraya Nate, buraya getir, buraya.
Diğerini de kaldırsınlar şu konteyneri. Biz de çıkıp alalım.
All right, one crate secure.
Good timing. We're right above you. Sling's on its way down.
Gönder halatı. Baba gönder.
Come.
Gönder baba halatı.
Okay, it's in position. Hook up the trailer. We'll raise it up a bit for you.
Okay, got the cable. Gonna try looping it around one of the axles.
That should work.
Aha, şimdi bunun etrafından dolanmamız lazım arkadaşlar. O oyunun yayınlanan bir bölüm videosunda da vardı. Bunu düğmeye basarak yaptırmıyor. Bu bağlamamız gereken yerin etrafından dolanmamız lazım.
Watch your oxygen now.
Bu da gerçekten güzel ve gerçekçi bir ayrıntı olmuş oyunda. Direkt tuşa basmak değil de bizim oraya onu bağlamamız lazım. Gerçekten güzel olmuş. İşte şu şekilde şuradan geçerek. Bu işte Naughty Dog'un yayınladığı 10. bölümü yayınlamışlardı. Orada bir arabayı çekme sahnesi vardı.
Okay, trailer secure, ready to go.
All right. Get clear. We'll lift it up.
Hadi kaldır, ben de sandığı alayım. Aynen, çok hoş bir ayrıntı olmuş. Tamam, kaldırın. Kaldır abi, hadi ne bekliyorsun, kaldır. Ne, yukarı mı gelmem lazım? Ben mi gidip kaldırayım? Ben mi kaldıracağım? Buradan bir şey ben mi yapacağım?
Ready when you are.
And up we
Ha tamam. Onu bak şimdi üzerime düşürmeyin. Zaten tüp azaldı.
Okay. Is that enough?
Yeah, plenty. Just don't drop it on me.
<laughs>
Heh, tam dediğim gibi işte üzerime düşürmeyin.
Okay, I got the other crate. I'm gonna strap it in with the others.
Evet. Koy bakalım Nate onun yerine. Koy şunu buraya Nate. Sonra çıkalım buradan. Defol gidelim.
Come on, come on. There you go.
Tamam, bağla. Sık sık sık, güzel sık.
Oh boy.
Hadi Nate çık. Çık şimdi, bir şeyler olacak zaten belli.
All cargo present and accounted for. And with 5 minutes of oxygen to spare.
Jesus.
5 dakikalık oksijen kalmış, hadi.
See if you can find some other treasures down there.
<laughs> Nah, I'm good.
Want to ride up?
Love one.
Let me know when you're on the sling.
Tamam, çıktım. Adam hala daha hazine soruyor. Nathan bu işleri bıraktı oğlum.
You got it.
Bıraktı herif bu işleri.
Going up.
Çıkar hadi adamı. 5 dakikalık oksijeni kalmış zaten. Çıkar.
Look at that beauty.
Ha, arkadaşlar evet, şimdi şehrin ayrıntılarına bakın.
I'm out like fish for a week.
Çektiğim her bölümde söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum, oyunun harika grafikleri var. Bir kez daha söyleyeceğim arkadaşlar, oyunun gerçekten harika grafikleri var. Bu oyun insana yani PlayStation 4 aldırtır, aldırmaya da değer yani. Nathan paletleri çıkardı. Ha, indirin Nathan'ı. Şu grafiklere bakın arkadaşlar. Şu grafiklere bakın.
Good to have you back, Drake.
Yeah, it's good to be back.
Kurtarma çalışanı mı?
Here you go.
Thanks. Whoa, this tank's kind of light.
Tüp hafif.
Just make your job easier, right?
Hafif ne, adam kaç saatten beri dışarıda. Hah, burada da bir hazine var. Aha. İşte bu da oyundaki yeni bir dinamik, konuşma dinamiği.
Full recovery?
Every last bit.
<laughs> Making the rest of us look bad.
I'm making the rest look good.
Ve bazı yerlerde arkadaşlar vereceğimiz cevabı da seçebiliyoruz. Oyunun yayınlanan işte trailer bölümlerinde bu vardı. Bunlar da çıkacak zaten.
Man, I wish they move all wrap this up later.
O zaman göreceğiz ve tıpkı Fallout'taki gibi adamlara ne cevap vereceğimizi biz seçeceğiz.
Come on, let's go see what you brought us.
Hadi gel bakalım.
Let someone else be point man next time. You've earned a break.
No, no thanks. Take a dive over being at the office any day.
Yeah, well,
Nathan her gün dalış yapmayı yeğler. Adam zaten adamın macera dolu bir hayatı vardı.
What are you talking about? About Thursday?
Adama bıraktırdığınız her şeyi.
Oh, come on, no.
got underbid.
You gotta be kidding me.
Hey, competition's tough.
<laughs> Daha ucuza yapan var. Herife ekmeğini almışlar elinden.
Care to do the honors?
Ne sen hem başkasına iş ver hem de kutuyu da bize açtır. Aç hadi, var mısın yok musun hadi. Varım, aç aç kutuyu. Ne getirdin? Boş. Boş mu?
Wow. Look at that. We struck copper.
<laughs> Well, you'd be surprised.
Bakır kablolar, elektrik kabloları.
Clients paying good money for the full cover.
Sure you don't want to just melt it down, make some pennies?
Come on, let's go celebrate.
Bar hopping with you guys? <laughs> No, no, no. Not unless there's hazard pay. If it's all the same to you, I think I'm just gonna do the paperwork and get home and crash. A rain check, though?
All right, suit yourself. Hey, good work today.
Thanks.
Hadi gel gidelim biz Nathan.
Gel biz gidelim. Hallet sen kağıt işlerini. Bürokratik engelleri hallet, gidelim.
Hey, Nate. Nate, hold on.
Hey.
Ne var gene? İşin düştü değil mi?
Got a present for you.
Present? What's this?
Got some news from my contact about that wreck off the coast of Malaysia.
<laughs> Oh, no.
The ship's intact.
Adam bu işleri bıraktı oğlum, bırak.
You are a persistent one.
Bırak herifin kafasını oyalamayı.
All the money came through for the equipment, too. We are all set. Except, my best guy. The guy I trust for the job, the only one, he's got cold feet.
My feet were never warm to begin with. And tell me, this contact of yours? You get the permits?
No, he did not get the permits. Can't no one get the damn permits.
Of course not.
But Nate, don't you see that works in our favor?
Nate artık kanunsuz iş yapmıyor ki.
The ship is ours.
İzinsiz iş yapmaz.
No permits means no go.
Nate, this is retirement money for the both of us, okay? I don't know about you, but
Nate'e bak, izin yoksa ben de yokum diyen bir adam haline dönüşmüş herif.
It means prison.
Nerelerden nereye?
Listen, I have to pass. And trust me, so should you.
okay, just take it with you. Humor me, okay?
I'm not going to change my mind.
No, then don't hurt to sleep on it, does it?
Say hi to Carla and the kids for me, okay?
All right. No pressure, Nate. But think about it.
You really did your homework on this one. Narrow down the search area.
Bu ne Nate?
It would make a hell of a find.
Şöyle yerleyelim biz kendimize. Şöyle.
So,
Tamam, koy yerine Nate.
no, no, no way. You are going.
Sen artık bu işleri bıraktın. Aha, Nate de ayakkabısız ofisin içinde. Daha iyi, halıya ayakkabıyla basmasın. Aha, normal bir yaşam bölüm 4 bölüm 3 bu kadarmış arkadaşlar. Kısaymış biraz. O zaman isterseniz burada bir şey var. Aha, buralara. İsterseniz bu bölüm burada keselim. Bölüm bittiği için. Çünkü bölüm bölüm yayınlıyorum biliyorsunuz. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. 4. bölümde çok kısa bir zamanda yine sizlerle birlikte, ilk defa sizlerle birlikte oynayıp atacağım. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.